Evet arkadaşlar, yine bir başka program ve yine beraberiz. Bugün iki balondan bir motif yapmayı öğreneceğiz. Bunun için ihtiyacımız olan herhangi renk bir balon ve yine mümkünse bu sefer yeşil bir balon. Sosis balonumuzu şişiriyoruz. Ucunda iki parmak boşluk bırakabilirsiniz. Ve iki balonu aynı anda birbirine bağlıyoruz. Ve ikinci balonumuzu aynı biçimde şişiriyoruz. Üç parmak boşluk bırakıyoruz ve motifimize başlıyoruz. Bağlı olan kısımdan çektik. Karşı iki noktaya getirip birleştirdik. Dibinden her iki balonu aynı anda sıktım ve çevirdim. İkiye katlıyorum ve yine kötü olan noktadan avucumun ayak kısmıyla sıktım, çektim ve birleştiriyorum. Ve iki balonu aynı anda sıkıp çeviriyorum. Tam bir tur çevirmem yeterli olacaktır. İkinci balonumuzu alıyorum. Bağlı olan kısmından küçük bir top yapıyorum. İki parmak ölçü gayet idealdir. Ve çevirdim. Bırakmadan balonu vücuduma dayadım. Orta merkezine topu yerleştirdim. Ve karşı noktaya gelinceye kadar çekiyorum. Daha sonra havada bir S harfi çiziyorum.
İki önde, bir arkada ve orta noktasını alıp sıkıp tam bir tur çevirdim. Ve çiçek motifimiz hazır arkadaşlar. Başka bir programda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.